Evet arkadaşlar, ben Motosiklet Kullanıcıları Kulübü Akdeniz Bölge Sorumlusu Erniç Güven. Şu anda Limonlu, Erdemli Limonlu'nun 7 kilometre yukarısında Çağlayan Vadisi'ndeyiz. Şu anda Osman abimiz, Mersin Fazer 600 grubu başkanımız, Serhat kardeşim, Neco kardeşim,
Artçılar.
Artçılarımız, Osman abimizin kızı Tuğba ve eşim Peri.
Mersin'in en iyi iki artçısıyız. Evet, biz
Çok güzel bir yerdeyiz şu anda. Evet. Manzara süper. Şurayı da alabilirsek.
Şey diyor.
Evet, şuradan ağaçların arasından su akıyor. Evet, bu manzara gerçekten görülmeye değer. Bu da arkadaşların zamanında kaldığı odalar. İşte arkadaşlar görüyorsunuz.
Benim çantayı verin benim.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Buz gibi su akıyor. Buz gibi su akıyor. Evet, işte çok güzel. Görülmeye değer bir yer. İki dağın arasında çok mükemmel bir ortam. Evet, yine eskiden tarihi kalma mağaraları görüyorsunuz. Şu şekilde. Ve yine yukarıdan yakın çekimde sular akıyor. Gerçekten çok güzel bir ortam. Görülmeye değer. Yeni videolarla ilerleyen dakikalarda sizlerleyim.